Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben uzman klinik psikolog Murat YİNG. Bugün size bir şeye motive olduğumuz zaman, istediğimiz zaman nasıl bunun mümkün olacağını anlatacağım. Öncelikle bir hedefimiz, bir arzumuz, isteğimiz olduğu zaman bu şeye gerçekten gönülden inanmalıyız. Bunu istemeliyiz. Bu konuda istikrarlı ve ısrarcı olmalıyız. Eğer ki kapıyı doğru çaldığın zaman o kapı mutlaka açılacaktır. Yeter ki sen o kapı açıldığı zaman orada ol. Bu çok önemli. Yani gönülden istemek, olacağına inanmak, tüm vücudun, tüm bedeninle başaracağına inancının tam olması ve kapıyı doğru zamanda çalmak, kapı açıldığı zaman da orada olmak. Bu çok önemli. Ama baktın gene de olmuyor. Çok da şey etmemek lazım. Çünkü kısmet yani. Olmasa da çok da şey etmemek lazım. Haydi iyi akşamlar. Kapat.